Acaba düz sarımda alabilir miyiz? Bir deneyelim mi? Sadece dümdüz saracağım. İyi bir mesafeye atayım. Attım. Sadece düz sarıyorum bakın. Hiç aksiyon falan yok. Bakalım alabilecek miyiz? Şu ana kadar vuruş bile olmadı. Hala bir şey yok. Pek vuruşa benzemiyordu. Şeye takıldı bence. Yosunlara takıldı. Bir kere daha deneyeceğim. Bir şans daha vereceğim. Şöyle iyi bir yere. Bu defa daha iyi gitti. Başladım dümdüz sarmaya. Ucunu da biraz havaya tutayım ki çok dibe inmesin. Çünkü aksiyon verirken ister istemez sudan kaldırıyorsunuz silikonu. Evet, vuruş almadım hiç, sıfır. Siz de oltanın ucunu görmüşsünüzdür zaten. Şimdi tekrar bir aksiyon verelim bakalım. Yatay yaptık, yatay aksiyon verelim. Vuruşu gördünüz. Of! Abi işte bu ya. Bu video çok güzel oldu arkadaşlar. Eminim izleyen herkes de çok beğenecek bu videoyu.